Asla Amanda the Adventurer oyununu oynamayın. Çünkü eğer bunu yaparsanız Amanda'nın karanlık sırları ve korkunç gerçekleriyle dolu olan gizemli bir dünya sizi ele geçirecek, hatta geri dönüşü olmayan bir yolculuğa sürükleyecektir. Unutmayın, bu video sadece cesareti olanlar içindir. Yine de izlemeye devam ederseniz karanlığın içindeki gerçekleri görmek zorunda kalacaksınız. Çaresizlik ve korku kapınızı çalarken artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kapınızı kilitleyin ve güvende olduğunuzdan emin olun. Çünkü her zaman olduğu gibi bu video çok ürkütücü bir hal almak üzere. Amanda herkesin sevdiği masum, neşeli ve sevimli bir karakterdi. Ancak bir gün internette dolaşan Amanda videoları hakkında ürkütücü söylentiler yayılmaya başladı. İddiaya göre bu videolar izleyen herkesi korkutuyordu. İlk video normal görünen bir Amanda bölümü gibiydi. Ancak